Bir sağlıklı nefes cihanı verseniz alınamıyor. Dolayısıyla zenginiz. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Cenab-ı Hakk'ın vermiş olduğu bütün nimetlere hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Ha, Allah Teala muhtaç değildir ama bütün nimetlerin sahibi lütfeden, kerem eden olduğu için övgüye layıktır. Onun için elhamdülillahi Rabbil Alemine ebeden daimen bi devami mülkillah. Ve mâ da in yeşe yuzhibküm <clears throat> Allah dilese size muhtaç olmadığı gibi sizi götürür, yok eder <clears throat> ve ye'ti bi halkin cedid. Yeni bir mahlukat yaratır. Yarattı mı? Yarattı. İnsanları yeni bir mahlukat yarattı. Cinler vardı, melekler vardı. İnsanları yarattı. Cenab-ı Hak için sınır yok. Acziyet yok, hudut yok, imkansızlık yok. Ne dilerse, ne murad ederse öyledir. Yaptı, yapıyor. <clears throat> Ne güzel ki, ne iyi ki, elhamdülillahi Rabbil Alemin ki bizi de yarattı. Bu nimetlerle nimetlendirdi. Ve şimdi de haddimiz olmayarak, ben şahsen kendim için söylüyorum, huzuruna durmaya aslında mecalimiz yok. Haddimiz de değil ama kabul ediyor. Namaz kılıyoruz. Allah Teala kabul eylesin.